Hepinize merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün toplulukta bir şey paylaşmıştım. Her günün hediyelerini size göstermemi ister misiniz diye. Ve herkes evet demiş. Ben de şimdi sizlere beşinci günün hediyesini göstereceğim. Hemen girelim. Bu arada nasıl hediye alındığını bilmeyenler varsa açıklama kısmında linki olacak. Hemen tıklıyorum hediyeme. Open me diyor. Bugün sanırım elmas. Bin elmas. Wow. Gerçekten çok e, şaşırdım. Çünkü ben üç yüz falan bekliyordum ama bin elmas çıktı. Gayet güzel. Bugün hediyesi böyle bin elmasmış. Ee, yarının ama sanırım bir item. Evet, bir iteme benziyor yarınınki. Sanırım kolye ya da böyle omuzlarımıza taktığımız bir şey gibi görünüyor. Evet, videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.